Melekler diyor ki, bugün geçmiş hakkında konuşmayacağız. Bugün sadece ruh düzeyinde karar verilenler hakkında konuşacağız. Melekler diyor ki, kaderin tesadüf değildir. Senin kocan olacak adam, hayat çizgine çoktan yazılmıştır. Onun adını bilmiyor olabilirsin. Onun yüzünü henüz görmemiş olabilirsin. Ama ruhun onun enerjisini çoktan tanıdı. Şu anda bu videoyu izlerken melekler senden dikkatli olmanı istiyorlar. Çünkü karşına çıkan görüntü ne bir fantezi, ne de bir rüya. Bu, geleceğinin bir izi. Melekler diyor ki, sana dış görünüşünü değil, evleneceğin kişinin özünü göstereceğim. O mükemmel değil. Ama onun yanında kendinden şüphe etmeyi bırakacaksın. O kurtarıcı değil. Ama onun yanında huzur hissedeceksin. O her şeyi vaat eden değil. Yanında kalan kişi. Detaylara dikkat et. Bakışlarına,
Hislerine.
göğsündeki duygulara. Eğer sıcaklık hissediyorsan, bu bir işarettir. Melekler diyor ki, onunla gerçek hayatta karşılaştığında bir fırtına yaşamayacaksın. Sessizlik yaşayacaksın. Ve tam da bu sessizlikte anlayacaksın. Ben evimdeyim. Melekler konuşur ve der ki, senin kaderine yazılan kişi, henüz adını bilmediğin ama ruhunun çoktan tanıdığı biridir. Onu gözlerinle değil, kalbinin derin sessizliğiyle tanıyacaksın. Çünkü bu bağ, zamanın ve mekanın ötesinde kurulmuştur. Sen her yalnız kaldığında, her sabırla beklediğinde, o da başka bir yerde aynı olgunlaşmadan geçmektedir. İkinizin yolu, aynı ilahi niyetle yavaş yavaş çizilmektedir. Bu adam, senin hayatına bir gürültüyle değil, bir sükunetle girecek. Onun varlığında kalbin sakinleşecek, zihnin susacak. Mevlana'nın dediği gibi, aşk, seni sen olmaktan çıkarır. Ama kendine döndürür. İşte bu yüzden onu gördüğünde, tanıdık bir eve dönmüş gibi hissedeceksin. Melekler, bu tanışmanın bir tesadüf değil, uzun bir duanın cevabı olduğunu fısıldar. O, senin yaralarını kapatmak için değil, seninle birlikte şifalanmak için gelecek. Gücünü senden almayacak, senin gücüne saygı duyacak. Melekler der ki, bu evlilik, eksiklikten değil, tamamlanmışlıktan doğacak. Sen kendin olduğunda, o da kendisi olduğunda, iki ruh bir araya gelecek. Ve işte o zaman kader, şimdi diyecek.
Sabret.
Çünkü acele eden kalp, işareti kaçırır. Melekler her gece sen uyurken yolları hizalıyor, kalpleri yumuşatıyor, zamanı olgunlaştırıyor. Sen sevgiye hazır olduğunda, o da sana doğru adım atacak. Ve o gün geldiğinde, kalbin şu cümleyi fısıldayacak. Ben seni bekliyordum. Ve sen hep bana aitmişsin. Melekler fısıldar ve der ki, biz sana bir yüz göstermeyiz. Çünkü kader yüzle değil, ruhla yazılır. Senin evleneceğin kişi bir suret değil, bir haldir. O, kalbine dokunduğunda tanıyacağın bir titreşimdir. Onu gözlerinle değil, içindeki sükunetle seçeceksin. Bil ki, insan sevdiğini aramaz. İnsan kendine döndüğünde, sevilecek olan ona doğru yürür. Sen sabırla olgunlaştıkça, kaderindeki kişi de aynı anda başka bir yerde olgunlaşır. İkiniz de farkında olmadan aynı dersleri alırsınız. Aynı suskunluklardan geçer. Aynı dualarda durursunuz. Ve vakit geldiğinde, yollarınız değil, niyetleriniz kesişir.
Melekler der ki.
Evlilik bir karşılaşma değildir. Bir hatırlayıştır. Ruhlar ezelden birbirini bilir. Dünya sadece o bilgiyi hatırlatır. Bu yüzden onu ilk gördüğünde kalbin acele etmez. Aksine, derin bir sakinlik çöker içine. Çünkü ruh, tanıdığı şeye bağırmaz. Sessizce işte der. O kişi sana geldiğinde, seni değiştirmeye çalışmayacak. Seni düzeltmeye değil, anlamaya gelecek. Senin yaralarını sormadan saracak, suskunluklarını yargılamadan dinleyecek. Çünkü gerçek eş, seni tamamlayan değil, seni Allah'a yaklaştırandır. Ve melekler son kez fısıldar. Onu bekleme. Kendin ol. Kendin ol ki, sana yazılan seni bulabilsin. Çünkü kader aceleyi sevmez. Ama hazır olan kalbi asla geç bırakmaz.
Melekler der ki.
O kişi henüz kapına gelmemiş olabilir. Ama kalbinin eşiğine çoktan oturdu. Sen onu adını bilmeden sevdin. O da seni yüzünü görmeden tanıdı. Çünkü bazı tanışmalar zamanla değil, ruhlarla olur. Ruhlar, bedenlerden önce buluşur. Kader, bu buluşmanın yalnızca sahnesidir. Bil ki, seninle evlenecek olan kişi senin sabrından doğmuştur. Her bekleyiş, her vazgeçiş, her artık olmayacak dediğin an, onun yolunu sana doğru biraz daha temizledi. Mevlani der ki, aradığın seni arıyor. Ama sifiler bilir. Bazen iki ruh birbirini ararken, ikisi de sessizliğe eğitilir. Melekler fısıldar. O adam senin dualarının cevabıdır. Fakat aceleyle okunmuş bir dua değil. O, gözyaşıyla tamamlanan, içten içe olgunlaşan bir niyettir. Bu yüzden gecikti. Çünkü sana gelecek olan, seni yalnızca sevmek için değil, seni anlamak için hazırlanıyordu. Henüz seni tutmadı ama yükünü taşıdı. Henüz adını söylemedi ama kalbinde sana yer açtı. Onun hayatında da kırıklar oldu.
Çünkü kırılmayan kap, hakikate açılmaz. Mevlana'nın dediği gibi, yara, ışığın içeri girdiği yerdir. Senin ışığın, onun yarasından içeri girdi. Melekler şöyle devam eder. Sakın korkma. O geldiğinde seni tanımakta zorlanmayacak. Çünkü sen zaten onun iç ileminde çoktan evindesin. Göz göze geldiğinizde bir tanışma değil, bir hatırlayış olacak. Kalbin nihayet diyecek, aklın susacak. Ve bil ki, bu evlilik yalnızca iki insanın birleşmesi değildir. Bu, iki yolculuğun aynı istikamete dönmesidir. Mevlana'nın Mesnevisinde olduğu gibi, aşk, iki kişinin birbirine bakması değil, birlikte aynı yöne bakmasıdır. Melekler susar ama mesaj kalır. Evleneceğin kişi geliyor. Ama ondan önce sen kendine varıyorsun. Ve sonra sessizlik konuşur. Çünkü bazı hakikatler söylenmez, hissedilir. Kalbin bir an durur gibi olur ya bazen. İşte o an, kader sana yaklaşmıştır. Ne büyük bir işaret ararsın, ne de gökten bir ses beklersin. Sadece içinin derininde, açıklayamadığın bir huzur belirir. Sanki uzun zamandır taşıdığın bir yük yavaşça yerini bulur. İşte o huzur, yaklaşan eşin ayak sesidir. Melekler bu yüzden acele etmez. Onlar zamanı saymaz, kalbi ölçer. Sen ne kadar kendinle barışırsan, yol da o kadar kısalır. Sen ne kadar geçmişin ağırlığını bırakırsan, gelecek o kadar hafif gelir. Çünkü gerçek birliktelik, iki insanın değil, iki teslimiyetin buluşmasıdır. O kişi, hayatına girdiğinde seni değiştirmeye gelmez. Seni olduğun yerde kabul etmeye gelir. Ve şunu bil, o da hazırlanıyor. Belki bir vedanın içinden geçiyor. Belki uzun bir yalnızlığın. Belki öğrenmesi gereken bir sabrı, bırakması gereken bir korkusu var. Ama gökyüzü ikiniz için aynı dersi yazıyor. Aynı gecede, farklı yerlerde, benzer bir özlemle gözlerinizi kapatıyorsunuz. Birbirinizden habersiz ama aynı duanın içinde. Bu yüzden melekler sana göstereceğiz demez. Onlar der ki, zamanı gelince tanıyacaksın. Çünkü tanımak gözle olmaz. Tanımak, kalbin yabancı değil demesidir. Yanındayken rol yapma ihtiyacı duymadığın kişidir o. Suskunluğunun bile anlaşıldığı, yaralarının saklanmadığı. Ve o an geldiğinde hiçbir şey dramatik olmaz. Kalp hızlanmaz bile belki. Ama derinleşir. İşte o zaman anlarsın. Aşk gelmedi. Sen, aşkın içine girdin. Ve melekler sessizce geri çekilir. Çünkü artık anlatılacak bir şey kalmamıştır. Mutlu aşk, aradığın zaman değil, kendin olduğun zaman gelir. Gürültü yapmaz, kanıtlamaya çalışmaz, incitmez, kalpteki sessizlikle tanınır. Bu aşkın yanında kendini küçültmez ve saklanmazsın. Özgürce ve huzurla nefes alırsın. Bu aşkta kaybetme korkusu yoktur.
Çünkü bu aşkta güven vardır. Ve geldiğinde anlarsın. Bu bir ödül ya da tesadüf değil, sevmeye hazır olan iki ruhun buluşmasıdır.